Baktık bu seride hep biz eğleniyoruz. Biraz da köylüleri eğlendirelim dedik ve onlara bugün hayatlarında unutamayacakları bir deneyim yaşatacağız. Cacom, ne yapacağız?
Bugün onları ejderha falan getirip korkutmayacak mıyız?
Hayır, asla öyle bir şey yapmayacağız. Serinin sonunda bu köyü ejderhalarımıza yedireceğiz.
<laughs>
O kadar manyetik mağaralara gittik arkadaşlar. Hep yorumlarda bana yazdınız. Abi neden uçan ray yapmadın? O zaman bugün köylüleri uçurmaya var mısın Cacom?
Uçan ray ne lan?
Köylüleri uçan rayla birlikte eve taşıyacağız. Cacatland V2 geliyor arkadaşlar.
Tek kullanımlık mıydı lan bu? <laughs>
<laughs> Bitirdim mi konfetileri? Adam al. Oğlum bak son bir tane var, o kutlama için, tamam mı?
Dur, envanterde varmış da.
Ona eski anılarını hatırlatmam gerekiyor.
<laughs> Hatta bundan da var.
Cacatland'i hatırlaması gerekiyor benim kardeşimin. Hatırla.
Ooo, Cacatland!
Hatırla. Cacatland.
Köylü!
Öncesinde birazcık demir getirir misin be evden? Ama ejderha ile olmaz.
Kahretmesin.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ben giderim. Ben giderim.
Vallahi
Ben giderim. Hayır. Hayır. Hayır lütfen. Dünyaları yok eden 3000 evin yanına götürme. Lütfen. Yeni tamir ettirdim. Lütfen. Parasını yeni ödedim.
Tamam.
Yemin ediyorum yeni ödedim.
<laughs>
Şimdi yapıştırma zamanı. Neyi mi? Tabii ki de like'ı. Hadi bakayım hızlı bir şekilde seri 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 like atıyorsunuz. Elimde hem normal ray var hem de mavi ray var. Şimdi bunların arasındaki farkı kim anlayacak biliyor musunuz? Köylüler. Karnelerin tadını köylüler çıkaracak arkadaşlar. Karneler nasıl? Yazın bakalım Cacat'ım, senin karnen nasıl?
Benim karnem hepsi 5. Oyun elemanı seçildim resmen.
Hepsi bir işi.
<laughs>
Sen nasıl bir insansın ya Caco? Bak şimdi senden bir tane tekne yapmanı istiyorum. O teknenin içine köylü koymanı istiyorum. Al dedik de hepsini tekneye koy demedik adam. Sakin ol.
Köylü istedim benden.
Şimdi yapmam gereken şey, elimden son kalan demirlerle birlikte vagon yapacağım. Kaç tane yaptım? 3 tane yaptım. Hadi onları getir. Direkt vagonu...
Nasıl getireyim onları?
Çok güzel aklıma fikir geldi. Geliyoruz, geliyoruz. Ama bunlar yavaş olduğu için umarım oraya kadar gider ya. Hiç mi atalım?
Fırınlı vagon.
Fırınlı vagona ihtiyacımız yok. Şimdi sen köylüleri buraya getiriyorsun. Bunu nasıl rayın içine bindireceğiz? Bindirsek koşmamız...
Birazcık şunu şöyle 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 kır bakayım bir şeyi. Ha?
Oo, sen adamsın.
Tamamdır.
Lan!
Ya ne yapıyorsun? Çözmüştük zaten biz meseleyi. Niye iki kere çözmeye çalışıyorsun?
Vagonla birlikte gitmez diye düşündüm. Dur. Aha, gel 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 gel. Bak oğlum, kayışla sizi...
İttir. Hadi amcacım. Hadi amcacım.
Kayış modu kurmadığıma dua edin. Bak ha hayır.
Oo, oraya gitme.
Ha.
Oraya gitme.
Cihat hazır mısın izlemeye?
İttireyim mi bunu?
Hazırsın. İttir, ittir ve ben ittireyim.
Mavi yere kadar ittiriyorum o zaman.
Mavi yerden sonra buradan sonra sal koşalım biz. Gel koş. Koş. İzle şimdi.
Koşuyorum.
3, 2, 1.
Koşuyorum. Dur, ne olacak? <laughs> O gerçekten uçuyor.
Bak. <laughs> Gerçekten uçarak gidiyor.
Gerçekten uçuyor.
Bak şimdi evin önüne uçarak götür. Cacat, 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 Cacat gitme Cacat dur.
Uçuyor.
Dur dur. Adam bin şuna. Arkanda.
Oo, maglev treni.
Bin. Git.
Gidiyorum. <laughs>
Ben de geliyorum peşinden. Görüyorsunuz arkadaşlar, uçarak götürüyoruz. Oo.
Ver ver gazı, ver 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 ver. Bak evin çatısında <laughs> evin çatısında kaldı.
Aa, yalnız bizim köylü. <laughs>
Ama çok güzel olmadı mı?
Çok güzel bu ya. O köylü hep orada dursun ha, onu almayalım oradan.
O zaman tamam, bu oranın köylüsü. Bundan sonra hep öyle kalacak.
<laughs>
Salı akşamı yani yarın saat 19'da tüm ekip kale savaşlarına başlıyoruz. Bu sefer yarım bırakmayacağız. Çok efsane olacak. Hepinizi saat 19'da canlı yayına bekliyoruz. Lütfen bildirimleri açın. Diğerlerinin peşine. Terse döndür şey vagonunu. Gelebilirsin Cacat'ı.
Evet dur, onu yapmaya çalışıyorum şu an.
Yap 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 yap. Bakın arkadaşlar buradan da düşüyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet edemiyoruz, geri gidiyor. Şimdi kim bizimle birlikte Cacatland'e gelmek istiyor?
Bence şu ikisi en azından bir tanesi.
Çok istekliler bence.
Üst kata çıkın. Çık üst kata.
Gel ticaret atacağız.
Heh, tamam.
Oh adamsınız ya.
Oo tamam.
Adamsınız ya.
<laughs> Bir oltamız olsaydı güzel olurmuş be.
Olta mı?
He. Ana dur doğru.
Gelin ha.
Tekneyi tutmaya çalış ona, tekneyi. Ama bence o hiçbir şey yapmaz.
Evet hiçbir şey yapmadı kardeşim beni.
<laughs> Aa, tamam.
Aa! Cacat vagonu çekebiliyorum. Bak izle.
Evet çekebiliyorsun. Ben yanlışlıkla evden şeyi çekmiştim öyle.
Oo. Oha <laughs> yanıma aldım.
Ejderha kafası. Bak bak ne yapacağım şimdi sana.
<laughs> Çek. Oo sen adamsın be.
<laughs>
Aa hala.
Ha tamamdır. <laughs>
Helal. Koşun. Arkadaşlar görüyorsunuz köylülerimiz efsane. Oo! Yoldan çıktı.
Nereye gitti o?
Kazaya uğradılar.
Niye öyle oldu ki? <laughs>
Bence altlarındaki şey onları bozdu. Sevgili kardeşlerim, Cacat'ım tut. Bunları yol yardımla getireceğiz.
Sen tuttun galiba.
Burası olay yeri. İşaret atmam gerekiyor. Olay tam da burada oldu.
Tebeşir. Senin tebeşirin mi var?
Evet. Şuraya ölüm işareti koyuyorum. Tamam.
Yapacağım inşallah bu yüzyıl içinde.
Çek tulumbayı. Çek çek çek.
Çekeceğim. Gelsenize buraya.
Aa, yapma. Her şeyi yap onu yapma. Her şeyi yap onu yapma.
<laughs>
Aa, dur, dur, dur. Aa, tamam.
Aa tamam oldu.
Hadi ileri.
Git.
Lan geri değil ileri ya.
Nasıl yetişeceğiz? <laughs> Ya değil.
Bence kayış modu da hala kurabiliriz. Köylüleri kayıştan getirebiliriz. Kayış bağlayabiliriz.
<laughs>
Oğlum. Oh hadi.
Çok güzel çektin. Oldu mu?
Helalsin.
Git geri git. Çek onu oraya.
Hadi. Hadi. Öldü mü? Ya gel şuraya. Allah rızası için gel.
<laughs>
Allah gitti köylü. Vallahi da billahi da bundan zaten hayır gel.
Hiçbir şey olmadı. Gel buraya.
Oh helal.
Hop.
Bir daha çek.
Ah çek şimdi onu. He şöyle ya.
Hoppa. Diğer köylüler orada bekledi. İki tane işimizi görür be Cacat'ı. Bu zor bir işmiş gerçekten.
Evet. Onu da aşağı indireceğiz galiba.
Evimizin yeni mahzenine Cacatland'e hepiniz hoş geldiniz. Gir bakalım.
<laughs> Daha hoş gelemedik dur.
Gel sen de buraya. Bak kaçarsan orada dinozor var. Allah meslek aldı. Gel. Ama kırarım ben o. Gel. Ya.
Kır şimdi altındakileri. Onlar zaten paşa paşa istediğimiz yere doğru gidecekler.
Aa! Yapma bunu bana yaptırma demişti.
Ya bu işi sana vermemeli miydim? Şuna vuracaksın işte.
İşte vur vur vur. Arkadaşlar aşağıya aşağıya aşağıya, parti aşağıda. 2025 Cacatland'e hepiniz hoş geldiniz. Daha modern ve daha güvenilir. Gelin buraya.
<laughs>
Parti parti diskosu. Nereye gittiler lan?
İkisi de burada dangalaklar.
Uzun uğraşlarımız sonucunda Cacatland'in ilk iki kölesi vatana, millete hayırlı uğurlu olsun Cacat kardeşim. Konfeti.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Konfeti.
Ha, dur konfeti.
Konfeti.
Ha.
Hadi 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 hadi. Bunu artık kutlamamız gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu köylülerle ne yapacaksınız? Bize çok fazla derecede Ender Pearl kalmadı ki.
Ya onu ben de bilmiyorum. Ekmek var mı ekmek?
Bakın size kalp koyuyorum. Bu like'ın kalbi. Bunlar bütün kalplerimiz hepsi sizin için arkadaşlar. Şu yukarıdaki üstteki varilden meslek kaldı.
He.
O varili kırıyoruz. Bir tane buraya ne yapıyoruz biliyor musun?
He.
Ne yapıyoruz?
Ne?
Ne yapıyoruz?
İksir tezgahı.
İksir tezgahı yapıyoruz. Çünkü ondan alacağız arkadaşlar.
Ha, ben bu işi biliyorum ya.
Gel çocuğum, gel gel gel.
Ha, iksir tezgahımız da burada varmış işte, ne güzel.
Oy, hala hazırda var mis gibi. Ya bundan meslek aldı? Emin değilim. Cacat'ım bir bakar mısın aşağı gidip mesleğe gitti mi diye?
Evet gitmiş gitmiş.
Bunlar bize zam yaptılar kardeşim benim.
Gelene kadar biraz pataklandılar. Olacak o kadar.
Zümrüt var mı yanında? Ticarete başlamamız.
3 tane var.
3 taneyle bence ilk restorana al ve ilk ticareti başlat.
İyi de bana 8 sayıyor.
Ne?
Al. Ben biraz fazla patakladım onları.
Sen daha fazla vurmuşsun. Bana 3'e veriyor kardeşim benim.
<laughs>
Tamam, ilk ticaretimizi attığımıza göre yukarıda ne kadar zümrüt buluyorsak gidiyoruz Cacat'ım. Bunlarla birlikte ticaretimizi başlatıyoruz.
Zümrüt düşüren bir yaratık yok mu ya? Onun DNA'sını falan kopyalasak.
Varsa söyle çünkü 39 tane zümrütümüz varmış. Tamam, seviye atlattı. Ama bizim bunu son seviyeye getirmemiz lazım ve sabah olması lazım.
Tamam. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Ganimetimiz var mı? Ganimetli bir kılıç.
Var.
O zaman zombinin DNA'sını alıyoruz. Süper düper makinede zombiyi çoğaltıyoruz. Buna da zombi eti satıyoruz.
Evet. Ya çürük et satmaktansa bizim yukarıda deli gibi derilerimiz var.
Çubuk da satabiliriz.
Deri satalı.
Aa, deri. Evet evet. Köye gidip kasaba deri satabiliriz.
Evet, evet, evet.
Evet, bunlar bir işe yarasın, evet.
Al geri kalanları al. Köye mi gidiyoruz o zaman?
Aldım aldım, köye gidiyoruz, evet. Gidiyorum.
Geliyorum peşinden Caco.
Hadi bakayım.
Hızlı git kardeşim benim. Peşindeyim. Yürü. Bu yolu hiç kırmayalım ya. <laughs> Bu yol çok güzel.
Ya kazan getir, kazan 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 hadi.
Kazık.
Kazancı hadi.
Gel burada bak, al bak. Bakın burada meslek var arkadaşlar.
Gel ablacığım gel gel gel, beleş meslek var, param olsa da ben alsam.
Gelin gelin. Baba baba. Bak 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 hemen alıyor bak, zeki insan. Gel kardeşim, gel kardeşim hadi.
Hoppala. Bendeki deriler bitti.
22 tane oldu bende, sende?
Bende 20 tane.
Şu an 34 tane oldu Cacat'ım. Oo, ben deri var. Ah. Ticaret yaptık yemin ediyorum.
<laughs>
Zümrüt attı şey attı bana. Envanterindeki yaya bakar mısın?
Yaya mı?
Evet. Kaç tane yay var?
Bir tane.
Emin misin? Geçen videoda benim yayımı sen almışsın.
He.
Adamlar çalmamış. Elimden yere düşmüş ve sana gitmiş.
Bende şu an sadece bu var. Drakaris.
Allah Allah.
Ya ben ne yapacağım senin bu yayını?
Adamlar zam yaptı. Gördü elimizdeki derileri. Bu arada bende deriler bitti. Son 8 tane kaldı.
Bende 5 tane var.
Elimizdeki son demirlerle bir tane daha kazan yapıyorum. Cacat'ım yanımızdaki köylüyü de bence derici yapalım. Sen bize bir tane inek DNA'sı aldın kardeşim be.
Burada bizon var. Bizon, bu bizondan çıkmıyor muydu? Bir bakayım, şunu çalıştırayım.
Bizon emin misin? Ondan çıkıyor muydu?
Bundan deri çıkmıyor muydu?
Çıkıyorsa vallahi çok güzel olur.
Ha, çıkıyor, bundan çıkıyor.
Yahu Cacat vur dedik öldür demedik kardeşim benim. Ne yapıyorsun sen?
Ya şunları alayım Envanterimden.
Ben şimdi bundan birlikte zümrüt ticaretine giriyorum. Ardından sevgili kardeşimizden birlikte giriyorum. Gel. Gel artık. Gel. Tamam hadi artık yenileyebilirsin kendini. Vallahi yenile, hadi Ender Pearl verebilirsin. Cihat ne yapıyorsun?
Dur, ortalık karıştı, dur.
Cihat burası. Ve hayırlı uğurlu olsun vatana millete. İlk Ender Pearl'ümüzü aldık Cacat'ım.
Sonunda. Sonunda. Şimdi bundan birkaç kere daha yapmamız lazım.
Böyle <laughs> birkaç kere. Bence bir 500 kere daha yapacağız gibi. Ben dedim sana köylülere zarar vermeden getirebilirdik. Yok işte uçarak getirelim, kaçırarak getirelim.
Ya çoğaltabilirdik burada.
Evet. Adamlar şu an bize her şeyi zamlı satıyor. Farkında mısın?
Bir zombiyle öpüştürmeme bakar onları.
Cacat'ım sen burada biraz uğraş dur. Ben sana bir sürpriz yapacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Ondan geriye doğru sayar mısın hızlı bir şekilde?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Dur geliyorum. Evet, evet. 2, 1. Sen harikasın Cacat. Sen harika bir iş detaysın.
Aa, doğru.
Evet. Sırf köylüler eğlensin diye bu kadar uğraştım. Ama şöyle bir sorunumuz var. Burada çıkmıyor. Çünkü yani sadece göstermek için yaptım.
Burası 3 blok yüksekliğinde değil.
Şov yaptım. Yoksa böyle bir şey yok. Şimdi yorumlara birisi yazacak.
Tamam, bunu kırıp ortada doğururuz bunu. Hallediyorum hemen. Getir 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 getir.
Kardeşim niye işin kolayına kaçıyoruz ki? Köylülerle daha düz.
Çünkü yapabiliyoruz, sus.
Sen nesin be Cacat? Nesin be oğlum?
Ne profesyonel Ender Pearl avlayıcısı.
12!
Bak bak.
12 oldu be Cacat'ım.
Yine mundar ettim be.
12. Şurada bir yere enç odası yapıyoruz. Senin kılıca direkt enchant'ı basıyoruz kardeşim.
Evet evet evet.
Evet. Sonunda, yoksa biz böyle hep zarara gireceğiz. 13 oldu. 14 oldu. Daha kaldı mı şimdi? Bende daha XP kalmadı bu arada. Sende kaldı mı?
Ben de 8 seviye oldu Enderman'leri öldürdüğüm için.
Oh, 15. Bence 16, 15 taneyle buluruz be End'i.
Endi buluruz ya, buluruz.
Ki bu kadar fazla etimiz, derimiz varken neden benim çocuğumu büyütmüyoruz Cacat?
Aa doğru, kemik, dur al kemik. Kemik atıyorum sana aşağı 56 tane.
Kemik, kemik, kemik. Nerede? Of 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 of, sen ne diyorsun?
Ejderhanın DNA'sını alabilir miyiz End'teki?
Onun harbi alalım mı? XP patlaması yaşarız daha. Çabuk bir tane temiz kulak çubuğu hazırla. 31 tane et.
Sen hazırla, ben malzemelerimi bilmiyorum.
2 tane yün, bir tane çubuk Cacat. 2 yün, bir çubuk.
Tamam yap.
Bak burada keskinlik 4 kitabı buldum. Bence kılıcı da bassan her şey daha güzel tek atarız.
Oha dur, örs nerede?
Şurada direkt bas. Şurada şurada.
Örs nerede?
Şurada.
Dur ya, dur dur dur.
Oy benim oğlum görmeyeli.
Blaze'in DNA'sını alsak.
Ya dur benim oğlumun gözlerine bak.
O ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Onu da büyüteceğim. O da bir psikopat olacak. Babası gibi olacak. Geleni geçeni o yiyecek.
<laughs>
Geçen bölümde Cacat'ın ejderhası yemişti arkadaşlar mumya canavarını. Bu bölümde ise End canavarının yanına gideceğiz. Ama amacımız End canavarını görmek değil. Amacımız bebek ejderhaları almak. Oy sakin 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 Cacat, Cacat sakin ya. Ne yapıyorsun ya kardeşim benim?
Benimkisi çalışmaya başladı ya.
Cacom tam tamına 29 tane blaze çubuğumuz var.
Tamam tamam.
Hepsini yapmıyorum. Aslında yapsam Bir şey olmaz ki, yapabilirim. Zaten ende gidiyor.
Hepsini yapmana gerek yok. Yolda gerektikçe yaparız.
Öyle mi? Tamam, o zaman envanterimi alıyorum. Tebeşirlerimin bir tanesini bırakıyorum. Yanıma başka bir şey almıyorum. Bak yayım yok. Aslında kendime yeni yay yapsam mı ya? Bence yaptık ya. Malzememiz var Cacat'ım.
O kadar malzememiz var. Yapalım be.
Oğlum bizde 2 blok senin ejderhanın bloğundan var. 26 tane şey var. Şununla birlikte istersen kendine de set yapabilirsin. Ejderhana da yapabilirsin. Dünyanın en güçlü madeni var şu an elimde. Hangisi?
Aa dur, biz onlardan topluyorduk evet.
Ne yapalım?
Göğüslük, göğüslük, göğüslük en çok kalkan veren şey. İki göğüslük yapabiliriz.
Ya neredesin?
Uf, of, kesin çok havalı bir şey.
Neredesin?
Arkandayım be.
Al.
Çok havalı duruyor ha.
Oğlum arkana bak. Bak bak geri.
Hadi bakayım.
10 tane kaldı biliyor musun? 10 taneyle ne yapılır? 2 tane kask yapabiliriz bence. Bakayım kask havalı.
10 taneyle bence kendine pantolon yap ya.
Bana ezik muamelesi mi yapıyorsun?
Aha.
Ben anlayamadım.
Yani ne olur olmaz şimdi ölürsün ölürsün bir şey ya.
Hani sen... Bak bakayım.
Çok güzel duruyor ha.
Biz neyi unuttuk uzun zamandır?
Oo, oo, doğru o lan.
Biz ne? Ejderha yaşınla vuralım bu cacat.
<laughs> Evet evet evet.
Ejderha yaşınla vurduk ya. Vallahi da.
DNA'sını almak için çok yardımcı olur bize.
Patlat kardeşim. Hop gel oğlum. Oğlum dur.
Aa!
Dur oğlum dur.
Aa!
Dur dur dur. Tamam.
Fırını üfleyeceğim diye beni yaktı.
O fırını bu üfleyemiyor bu arada. Oğlum fırın ayrı.
Gayet üflediği gibi hissediyorum şu an. O hala bana sinirli mi ya?
Bence galiba sinirli. Çok kin doldu benim oğlum.
Oğlum küçüklüğünde yaşadı o olayı. Büyüdü hala mı sinirli? Ne kindar bir şeymiş be.
Beni hala unutamadı. Hadi Cacat nereye gidiyoruz?
Ben cehennemin dibine gidiyorum galiba. Yana yana dur.
Ben havada uçan bir çılgın var.
Sönemedim ki.
Oo, sizin peşinize takıldı.
Ya hiç uğraşmıyorum onlarla Burak. Biz kendi yerimizi biliyoruz artık. Kocamanız lan.
Oo, benim totemleri ısırdı ama yaktım onu. Aşağı düştü düştü düştü.
Lan gel lan buraya. Kendi kaşındı.
Yapma yapma.
Kendi kaşındı.
Öldürdüm öldürdüm. Bak o ateşe ölür o. Yapma Cacat'ım. Elini kana bulama kardeşim benim.
<laughs>
Oo, beni dondurdu. Bu seni...
Dur, dur, benimkisi bir şeylere saldırıyor, dur.
Bize saldırıyor Cacat. Şu ejderhana sahip çıkar mısın? Ha, ah, öldürüyor.
Almaya çalışıyorum şu an, aşağıdayım.
Hadi bakalım öldürebiliyor musunuz? Yoksa ateşimizle...
Dur benimkisi saldırıyor zaten ona. Baksana sadece izle.
Oğlum görüyorum. Havada bir şu. Aa öldürdü la. Yanında şişe varsa alabiliriz şeyini Cacat'ım. Bak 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 aşağı doğru süzülüyor.
Ya bunları evde doğuruyoruz biz Burak'a.
İstiyorsan alırdık kardeşim benim. Hadi.
Burası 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 burası.
Emin misin?
Kaz aşağıya.
Yardırıyorum. Gel Cacat'ım. Oy direkt düştük. Oğlum bu kadar yakın beklemiyordum la. Cacat.
Yeryüzü. Aa ben bir şey yaptım.
Ne yaptın? Neredesin?
Aşağıda görürsün birazdan.
Tamam suyu gördüm. Gel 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 sorun yok. Aa bak. Aa bir tane sonunda oyun bize kendi verdi. Baksana bir backpack'im oldu artık.
O ne? Sandık mı?
Hayır backpack'im var.
Oha kütüphane buldum.
Oy sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Buradaki sandıklara bak. Bir tane demirci şablonu buldum. Bir tane. Cacat. Cacat bulduğum şeye bakman gerekiyor. Cacat.
Aa, bakamıyorum şu an. Ben de bir sandık. Oha.
Cacat.
Burada garip bir yumurta buldum Burak'a.
Cacat sen şuna bak. Yumurtayı bırak.
Aa, üçlü mızrak ama ateşli olanı mı?
Ateşli gibi bir şey. Az önce bir yere yaktım. Sen nasıl bir şey buldun?
Oo, sende de şablon sistemi var.
Yumurta buldum.
Nasıl bir yumurta?
Zırh buldum. Bir de iki tane kitap buldum.
İşte aradığımız yumurta. Yemin ediyorum bu.
Ne yumurtası ya?
Bu ejderha yumurtası arkadaşlar. Farklı bir mod kurdum. Yani büyük olduğuna bakmayın yumurtanın. İçinden küçücük bir ejderha çıkacak. Aramaya devam et. Başka bulabiliriz. Üst kata baktın mı?
Büyük kitaplarına bak bu arada. Bu arada buradaki tüm kitaplıkları da alalım giderken eve.
Oo, çok mantıklı.
Büyü basarız hepsine.
Bum Bum'un Dragon'la savaşmasını görmek istiyorum ya.
O ilk önce DNA'sını alalım, ondan sonra ne yapıyorsan yap.
Evet. Şimdi dur, oradan çıktık, gel.
Ben sonsuza kadar burada takılırım bak bu şekilde. <laughs> Beni çıkar buradan.
Yok yok.
<laughs> Oğlum sürekli dönüp duruyoruz aynı yere.
Şuradan geldik. Şimdi odayı bulmamız gerekiyor. Burası değil.
Bence bu mumun çok yardımı olurdu.
Bence hiç riske girmeye gerek yok Cacat'ım.
Değil mi? Portal bloğunu falan da kırar o şimdi.
Gel gel gel, buradan gidiliyor. Gel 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 gel. Şuradan direkt aşağı gittiğimiz zaman. Evet, burası değil, çaktırma.
Oğlum bunu nasıl uydurdun diye soracaktım sana.
Burada aşağı, buradan da değil.
<laughs> Buradan bir yerden silverfish sesi duydum ya. Fısık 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 diye.
Gel.
Aa burası gel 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 geri gel.
Dur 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 dur. Yeni sandıklar buluyorum, bir dakika. Beni alamazsın buradan. Yeni sandıklar var.
<laughs>
Aa, gelmişiz. Dur.
Evet burası.
Spawnları kırıyorum. İstersek ejderhayı burada çıkartabiliyoruz, biliyor musun? Ya şu lavın üstünde birazcık tutsak ısınsa çıkıyor.
Nasıl yapıyoruz lan onu?
Ama ben diyorum ki dinozor etlerinin orada büyüsün ve onun adı dinozor olsun.
Onun içinden nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum ki. Çıktıktan sonra görmem lazım.
Tamam o zaman. Umarım eksik çıkmaz. 3, 4, 5, 6, 7.
İki tane bende var.
Oo! Hazır mısın?
Hazırım. Ama dur.
3.
İlk önce dur. Dur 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 dur. Dur.
Sen setini giy.
Dur. Bir dakika dur.
Setini giy. Setini giy.
Bir dur, bir yerinde dur be adam.
Durdum. Lan hayır ya sen.
Bir bak bakalım güvenli mi içerisi?
Allah kahretsin dünya.
Güvenliymiş.
Sen benden önce geldin bu arada. Oyunun erken yüklendi.
<laughs> Nasıl ya?
Vallahi. Cacığım şimdi bizde uçacak bir şey yok ya.
Oy. Ne demek yok ya?
Tamam. Oo! Çok özür dilerim.
<laughs>
Çok özür dilerim. Ben ejderhaları unuttum.
Onları nasıl kıracağız? Onu ejderhayla kırabilir miyiz? Onu merak ediyordum.
Vallahi ok işlemiyor.
Dur! Dur! Öldürme onu!
Öldürüyor mu? <laughs> Hayır hayır.
Öldürme!
Değil aslında.
Öldürme!
Tamam tamam, can yeniliyor şu anda. Sen sakin ol.
Ha tamam, çok korktum ölecek diye.
Oğlum ejderhalara hiçbir şey işlemiyor Cacat. Şunları gidiyorum.
Oy!
Ejderhanın içine...
Ateş topu direkt seninkine vurdu.
Cacat'ım ne yapıyorum biliyor musun? Bumumu çıkaracağım. Bak biz bunlarla uğraşmayacağız. Çocuğunu sen sakla. Sakladın mı?
Ben sakladım. Yoksa her yere saldırıyor benimkisi.
O zaman... Tamam. Hepsini patlattığımıza göre daha enerji alabileceği hiçbir şey yok. Sana teşekkür ediyorum her şey için. Şimdi Bum Bum amcana bırakıyoruz. Sizce Bum Bum'un rengini maviye çekelim mi?
Öyle bir şey mi var?
Bir yorumlara yazdınız. Mavi yapabilir...
Öyle bir şey mi var?
Var tabii kardeşim benim. Mekanın sahibi geri geldi. Bum Bum! Kuyruğunla bütün endermenleri öldür. Evet Bum Bum. Babanı sinir ediyorlar. Şu lanet olası ejderhayı nasıl öldürmek istersin? Evet bu. Bak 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 bak, sana nefes attı. Görüyor musun Bum Bum? Sana böyle bir terbiyesizlik.
Mumum nasıl takip ediyor? Nasıl bakıyor?
Hadi oğlum. Aa! Hadi bakalım canı gidiyor mu?
Ohohoho. Bir de vurabilse.
Oo, hadi bu vurdun vurdun vurdun.
Tutturamıyor.
Bu babacığım tuttur şunu. Tamam o ortaya gelecek ve diyor ki ben onu ortada yiyeceğim diyor Cacat. Hadi bu ye onu.
Bum bum. Bağırıyorsun, güzel yapıyor, ne diyorsun da? Vursana.
Cacat onun kafasını sersemletsene.
Aa dur, deneyeceğim, tekrar deneyeceğim.
Çabuk ortadan alıyordu.
Aa, yapamadım.
Hadi bu. Aa atıyor Cacat, Cacat atıyor.
Aa!
Hazır o. Bu ona tuttur. Ona tuttur. Helalsin bu. Hadi. Oh bu.
Bum bum ortalığın içinden geçtin. Ejderhanın kılına zarar gelmedi. Bum bum.
Hadi bum bum ye şunu. Aa bak kuyruğuyla nasıl vurdu gördün mü? Geldi mi oğlum ama kuyruk sana vuruyormuş pardon.
Bayıldı mı?
Bayıldı mı bilmiyorum. Yıldız çıkmadı kafasında. Oo, aa yedin. Ağzında ejderha.
Bum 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 yiyor. Benim mi ağzımda?
Seninki galiba. Oğlum hep birlikte ejderhanın içinden nasıl geçmiş?
<laughs>
Oğlum üzüldüm lan ejderhaya. Yemin ederim.
Hayatı boyunca göremeyeceği muameleyi görüyor şu anda.
Aa kaç oradan.
<laughs> Allah kahretmesin. Ölecek.
Tamam dur bu paketliyorum bu.
Ölüyor. Son vuruş.
Yap öldür.
Vuruyorum.
Vur. Vur artık.
Vurdum galiba.
Bir tane daha vur.
Dur, bir canı var. Sadece bir canı var.
Yap şunu ada.
Aha.
Seni tebrik ederim.
XP'leri topla, XP'leri topla, XP'leri topla.
Tamam bunların hepsi bize mob olarak geri dönecek. Hadi hadi ver. Allah razı olsun. Oh.
Oh. Oh, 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 oh.
Oh. Oh. Oh.
50.
Oh.
He. Aa.
Gel buraya kardeşim benim. Ya çok
Aa, sadakat, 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 sadakat.
sadakat. Bende sadakat. Al.
Bas, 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 bas. Ben level'larımı harcamayacağım.
Trident sende mi?
Hayır, hayır harcamayacağım.
Trident sende mi? Trident sende mi?
Yo, burada sandıktaydı. Hayır, burada al, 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 al.
At. Ver. Ver ver ver.
Al şuna bir bas bakayım bir.
Aquaman. Tamam.
Çok mantıklı.
Yaptım. Sadakat 3 oldu. Neredesin?
Fırlat bakayım, gel dışarı dışarı.
Hop.
Evet.
Hop direkt geliyor.
<laughs>
Hop direkt geliyor. Bir de buna kırılmazlık bastık mı?
Hadi bakayım.
Süper. Tamam. Güzel güzel güzel. Şimdi bizim bunu sıcak bir şeyin altına koyma, yani üstüne koymamız lazım.
Altına mı üstüne mi? He.
Üstüne koyacağız. Şimdi magma bloğu olur.
Herhangi bir fırın olur mu?
Her şey olur. Lav olur.
Aa, evde ateşli olan bir blok vardı galiba. Gelsene, bir kırmızı kırmızı magmamsı bir şey görmüştüm burada.
Bence bir dinozor hak ettik be. Bir dinozoru yedik be kardeşi.
Aa, göm göm göm.
Ha şunu diyorsun.
Ehe, üstüne bir binelim. Bize hasar veriyorsa sıcaktır bence.
Evet.
Tamam, bence sıcak.
Bence de sıcak. Umarım bunu kaybetmeyiz.
<laughs>
Umarım çalışır.
Bu da uçacak mı?
Bu çok küçük bir şey ama çok psikopat.
Doğru, doğru.
Doğdu, doğdu. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Oğlum bu ne?
Ruh. Bildiği bir tane ruhumuz oldu Cacat'ım benim. Nasıl bir ejderha?
Aa, şeffaf bu.
İçini görebiliyor musun Cacat'ım? Ha?
Evet, bağırsağındaki bok bile görünüyor.
Ne oldu? Aa, psikopatı görüyor musun? Bak yaktı.
Aa!
Görüyor musun? Yeni psikopat ejderhamız.
Küçücük aile yaptığı harekete bak.
Bebek ama tam bir psikopat. Sen bekle, buna bir tane benim şey yapmam gerekiyor.
Evet, zurna zurna.
Çubuk.
Bunu içine alacak, yuva yap.
Yok yok, yuvası yok bunun. Dragon Skull diye bir şey istiyor. Acaba bunu mu öldürmemizi istiyor? Öldürüp mü yapacağız? Bir tane kafayı istiyor.
Hayır ya, şey kafa vardır, ejderha kafası. Şu çevreye koyduğumuz kafalardan sayılmaz mı?
Onlardan istemiyor. Modun kendi kafası istiyor. Nereye gitti psikopat? Nerede?
Yukarıda uçuyor.
Nereye uç? Oğlum. Oğlum gel buraya.
Müzenin üstünde.
Hayır gel buraya. Gel. Senin diğer şey... Aa, anlıyor sanki. Hook. Hook lan bunu tutacağız.
Aa.
Veya...
<laughs> Oğlum bu çok ayrı bir oyun olur ama.
<laughs> Yapacak bir şey. Aa vallahi da. Dur lan gel buraya.
Ejderhanı nasıl indirirsin?
Aa!
Aa tuttuk. İkimiz de.
Aa, tut getir onu. Çek onu Cacat. Evin içine onu sokacağız.
<laughs> Nereye çekeceğiz?
Vallahi evin içine saklayacağız onu. Umarım evde bizi yakmaz. Ya yapacak başka bir şey.
İnşallah. Yanlışlıkla vururuz falan buna.
<laughs> Daha ikimiz de tadı.
Hah, gir içeri, gel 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 gel. Ya da şöyle tam önüme gelsin.
Geldi. Soktuk eve.
Aa.
Ah dur dur dur. Ben şu tarafa geçeyim.
Ben çekiyorum.
Çek. Çek vallahi gel. Aldık eve. Hadi Cacat'ım. Helalsin be.
Aha aldık, tamamdır. <laughs> Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Tamam. Bu saatten sonra evimizde bir bak bak hemen bunun adı dinozor.
<laughs>
Tamam mı?
Bu dinozor mu?
Bu dinozorumuz biz bak hemen etin de yanına gitti psikopat şey.
<laughs>
Oğlum bak bu ev değerli. Bo görüyor musun? Harbiden de dinozorun yanına gitti yeni psikopat ejderhamız.